Yine yeni bir günle karşınızdayız. Yine P K X'e oynayacağım. Açılırız öyle be. Açıl. Açıl. Açılmazsa. Heh, şükürler olsun. Evet arkadaşlar. Bir saattir beklediğim. Yani bir saattir beklemeyin. Siz de gördünüz. Videoyu falan durdurmadım çünkü. Yani akıllı ben yine yapacağım. Bak bir saat diyorum ama haklı değil miyim şimdi? Haklı değil miyim? Bakın bekliyoruz şimdi. Haklıyım, haklıyım. Hadi! Biliyor musun P K X'te de en sevmediğim şeylerden birisi beklemek. Ay açıl bir ya! Arkadaşlar ben bunun açılmasını açılsın hemen videoya başlayacağım. Bye bye. Aşkın altın açılan. Şimdi ne gitsek diye düşünüyorum. Bugün arkadaşlar sizlerle hmm, P K X'de şurada bir top var. O toptaki şeyleri alacağız. Hadi. Neyse. Aman tanrım, bakar mısınız? Ne oldu neyse. Kalsın. Biz kaçalım. Aa, bakın bunu hiç sevmiyorum. Bye bye. Tekrardan açacağım. Var. Açtık. Şimdi gidiyoruz. Motor alan. Kaç. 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 Motor kullanmıyoruz. Kaç yani. Kaçmamız lazım. Kaçmamız lazım. Kaç. Hayır. Ya bu nasıl bir şey ya? Allah aşkına ya. Ayrıca gerçekten ya. Baba ben tekrar geleceğim. Artık akıllandık. Motor falan kullanmayacağız. Gidelim. İlk videom için özür dilerim arkadaşlar. Çünkü ilk videomda biraz böyle görüntüsü kötü falan olmuştu. Böyle çok ters gözüküyordu. O yüzden. Düştüm. Of bu ne? Kim ya sanmıyorum. Hayır. Tırmanacağım, tırmanacağım. Bak biliyor musunuz, ben bir şey gıcık olursam onu yapmam. Bir şey gıcık olursam gerçekten yapmam arkadaşlar. Çünkü akıllıyım acaba. Ah. Mahalleden bul. Ay özür dilerim arkadaşlar. Bu arada maden bulacağız. Maden bulacağız. Ay. Allah.